Gürsel Tekin'den Erdoğan'a siyasi etik yasası çağrısı, 30 yıldır gündemde ama bir türlü çıkmıyor. Gürsel Tekin'den Erdoğan'a siyasi etik yasası çağrısı, 30 yıldır gündemde ama bir türlü çıkmıyor. Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı Temiz Eller Operasyonu sözlerini değerlendiren Gürsel Tekin, siyasetçiler için kapsamlı bir siyasi etik yasası çıkarılması gerektiğini vurguladı. Tekin, böyle bir yasanın siyasette mafya ilişkisini engelleyeceğini ve hukuk devletini güçlendireceğini savundu. Tekin, temiz eller konusu buna dair yasa tasarıları, taslaklar bugüne dek defalarca gündeme geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki hararetli tartışmaların ardından da komisyon çalışmaları ya rafa kaldırıldı ya da yasa tasarıları kadük oldu. Hem de ta Hüsamettin Cindoruk'un Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı, 1991-95 döneminden bu yana. Yani bu hikaye 30 yıldır konuşuluyor, hatta bazı dönemlerde parlamentodaki tüm siyasi partilerin grup başkanları altına imza koymuş olmasına rağmen çıkmıyor, dedi. Tekin, siyasi etik ve siyasetin finansmanı yasalarının, politikacıların sıklıkla söz ettikleri ama bir türlü hayata geçiremedikleri konuların başında geldiğini belirtti. Ben ve bazı milletvekili arkadaşlarım, meclise sunduğumuz siyasi etik yasası, bugün uyarlansaydı siyasette mafya arasında ilişki kurmak mümkün olmazdı. Bugün şikayet edilen birçok şey yaşanmayacaktı bu ülkede. Siyasi ahlak yasası geçmiş olsaydı bugünkü büyük kaynak israfı olmazdı. Sayın Erdoğan'a çağrım kesinlikle bu işi ciddiye alması gerektiğidir diyen Tekin, siyasetin mutlak hesap verebilir olması gerektiğini vurguladı. Batı'daki siyasetçilerin en ufak hatalarda dahi hesap verdiklerini hatırlatan Tekin, bizde ise ister milletvekili olsun ister belediye başkanı olsun hesap vermeme durumu var. Kimse hesap vermek istemiyor. Bir ülkede yolsuzluk yüksek orandaysa o ülkede yüksek oranda yoksulluk var demektir. Bu etik kurallar aynı zamanda yoksulluğa da çare olacaktır, değerlendirmesini yaptı. Tekin, 2004 yılında yapılan değişiklikle ihaleye fesat karıştıranlara en az 10 yıl ceza verilirken, bu ceza son değişiklikle 3-7 yıla çekildi. Kamu ihalelerine fesat karıştıranlara verilen 5-12 yıl arasındaki hapis cezası 3-7 yıla indirildi. İhale sonucu kamu kurumu açısından zarar meydana gelmiş ise cezanın yarı oranında artırılacağı hükmü de kaldırıldı. Zarar doğmadıysa ceza 1-3 yıl arasına çekildi. TCK'nın 235. maddesinde yapılan değişiklikle siyasi yasaklı olma durumu bir nevi ortadan kaldırılmış oldu. Yapılan düzenlemelerle bırakın ceza vermeyi, ihaleye fesat karıştıranlara verilen cezaların indirildiğini, siyasi yasaklı olma hükümlerinin de kaldırıldığını görüyoruz.
Yolsuzluk ile yoksulluk arasındaki bağlantıya da dikkat çeken Tekin, bir ülkede yolsuzluk yüksek orandaysa o ülkede yüksek oranda yoksulluk var demektir. Bu etik kurallar aynı zamanda yoksulluğa da çare olacaktır, ifadelerini kullandı. Vatandaşların devlete karşı sorumluluklarını yerine getirdiklerini ancak siyasetçilerin kuralsız davranışları sebebiyle isyan ettiklerini belirten Tekin, şunları kaydetti. Vatandaşın tamamı devlete karşı olan sorumluluklarını yerine getiriyor. Çocuğunu askere gönderiyor, vergisini ödüyor, hiçbir kuralsızlık içinde olmuyor. Ama siyasiler kuralsız davranınca vatandaş isyan ediyor ve partilere karşı ciddi bir kaygı ve kuşku duymaya başlıyor. Siyasetin mutlaka hesap verebilir olması lazım, bir etik kuralları olması lazım çağrısında bulundu.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis çopuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın madde 25, düşünce ve kanaat hürriyeti Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.